Sevgili Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi öğrencileri, hepinizi hasretle, muhabbetle, sevgiyle selamlıyorum. Malumunuz olduğu üzere yeni tip koronavirüs dünyada ve ülkemizde önemli sorunlara neden olmakta. Ülkemiz bu süreci aldığı tedbirlerle üç ay gecikmeli olarak başarılı bir şekilde yürütmüş. Ancak şu an ülkemizde de belli sayıda bir bulaşma söz konusu. Tedbirler sıkı bir şekilde devam ediyor. El gönül birliğiyle birlikte bu süreci aşacağız. Ancak koşullar ne olursa olsun eğitim sınır tanımamakta, üniversitemiz için de öncelikli olarak ele alınmaktadır. Bu sebeple eğitimin her koşulda devamı hayati öneme haizdir. İsmini aldığımız Karatay Medresesi'nin kuruluşu da böyle zor koşullarda Moğol akınlarının yoğun olduğu dönemde yapılmıştır. Yani o dönemden bu döneme aslında ismini aldığımız bu müessesenin tarihi misyonuna uygun olarak eğitimimizi her koşulda devam ettirmeliyiz. Bu sebeple üniversitemiz iki bin on yedi yılında uzaktan eğitim merkezini kurmuş ve en iyiler arasında yer alan bir sisteme sahip olmuştur. Bu sebeple ve bazı derslerde biliyorsunuz ki sekiz dönemdir üniversitemiz uzaktan eğitim yoluyla yürütmektedir. Şu anki kapasitemiz gurur duyulacak bir durumda tüm derslerimizi bu sistemle canlı olarak, yani senkron bir şekilde verebilecek düzeydedir. Ancak yaptığımız çalışmalar bazı programlarda pedagojik olarak bunun zor olduğunu gösteriyor. Tıp fakültesi dördüncü, beşinci sınıflar, mimarlık, mühendislik bölümlerinin bazıları gibi ya da yoğun uygulama gerektiren bazı programlar gibi yaptığımız çalışmalar bu derslerin yüzde sekseninin canlı, yani senkron olarak verilebileceğini ortaya koymuştur. Bu sebeple yirmi üç Mart iki bin yirmi günü programda belirtilen tarih, gün ve saatlerde derslerimiz canlı olarak akademisyenlerimiz tarafından verilecek. Böylece eğitim kesintisiz devam edecektir. Yeni sürecin hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinize sevgilerimi sunuyorum.